Herkese merhaba, ben Kaan Bozkurt. Bugün yeni bir seriyle beraberiz sizlerle arkadaşlar. Bu seri dün gelecekti fakat ben şey ismimi yazarken klavye gelmediği için videoyu kapattım. Ardından da size Solar Survivor videosu gelmesi gerekiyor ama değişiklik olabilir. Siz ona bakmayın. O yüzden ben ismimi soy ismimi yazdım. Zaten ülkemizde Türkiye'de olacak. Oyunumuza başlayalım hemen. Gelsin bakalım. Tamam. Futbol testinden geçip yetenek avcılarını etkilemelisin. İlk deneme teknik. Bu topa ne kadar falso verebildiğini belirler diyor. Hemen devam edelim. Arkadaşlar biz fa- fazla ülkelere gitmeyeceğiz. Türkiye, İspanya öyle takımlara gitmek istiyorum ben. Hemen oyunumuza başlamak istiyorum. Bu böyle bir şey arkadaşlar. Oyun böyle. Evet, kalenin içinden geçirmeye çalışıyorsunuz. Bunlar ser- harika. Şimdi serbest vuruşları nasılmış görelim diyor. Serbest vuruş zaten kolay olur muhtemelen. Aynen. Düzce vuralım. Gol. Bunda sesini azıcık bir şey daha açabilirim. Güzel. Sırada güç var. Topa ne kadar sert vurduğunu belirler diyor. Kaleciyi avla. Çok zor olmayacak benim için. Aynen, doksan attık. Tebrikler. Tamam, bu deneme biraz daha farklı. Top sürerek rakiplerini geçmek için hızlı olman gerek diyor. Bu yeni bir uygulama. Eskiden bu yoktu arkadaşlar. Yeni, yeni gelmiş bu. Burada da adamlardan falan geçmek için size şey yapıyor. Şimdi bunu da okuyalım. Şahane. Son test görüş. Görüşün maç sırasında boştaki arkadaşlarını görmeni sağlar diyor. Şimdi galiba evet buna vurmaya çalışıyoruz. Çok zor değil. Adana Demirspor'a gittik. Müthiş. Adana Demirspor kulübünü etkiledim ve sana bir sözleşme önerdiler. Daha büyük bir takıma geçmek istiyorsan yıldız puanını arttırmalı ve Türkiye birinci Ligi'nde başarılı olmasın diyor. Hemen devam edelim. İnşallah size sıkıcı gelmez arkadaşlar. Devam edelim hemen okumaya. Adana Demir yazıyor. Ben onu sizin için yani Adana Demirspor olarak okuyacağım. Adana Demirspor genç oyuncu Kaan Bozkurt ile görüş sözleşme imzaladı. Adana Demir Adana Demirspor antrenörü ondan çok şey beklediğini ve kendini kanıtlamak için fırsat bulacağını söyledi diyor. Arkadaşlar ben bu oyunu hileli de açabilirim isterseniz. Yorumları yazarsanız sevinirim bunu. Hileli de oynayabiliriz. Para hileli şu şey dolar üç yazıyor ya hatta yukarıda. Ee, görürsünüz zaten. Parmağım size gözükmediği için yapamıyorum. Oyunda arkadaşlar ligini görebiliyorsun. Lig. Ligde kaçıncısı? Mesela şu an on beşinciyiz ama o şey o yüzden değil. Yeteneğimizi güçlendirebiliyoruz ama enerjimizin yarısını alıyor. O yüzden şimdilik gerek duymuyorum. Burada antrenör, takım, taraftarlar. Ee, yükseldikçe kız arkadaşımız sponsorumuz olacak arkadaşlar. Şuradan kumara gidebiliyorsunuz. Lüks, yani kendinize televizyon falan alabiliyorsunuz. Yetenekte sıralama neymiş? Ee, bunu oyun turu forvet edeceğiz.
Hemen ben yeni bir maçımıza başlamak istiyorum. Adana Demirspor Bucaspor'la maçımızı yapacağız. Forma iyidir. Hemen başlasın oyunumuz. İnşallah size sesim kötü gelmiyordur. Başladık. Böyle şunu da üçe alacağım. Da, daha çok maç yapabilirim diye. Bunları okumaya şey duymuyorum. Gol yedik arkadaşlar. Çünkü çok hızlı gittiği için. Bozkurt için topa ilerleme şey diyor. Topu sürmede herhangi bir yere dokun. Savunmacılarını geçip yeşil çizgiye git diyor. Hemen bunu yapalım istediği gibi. Yapamadım. Ama kaleci kurtardı. Bozkurt topu aldı diyor. Ee, şu adama pas versek mi? Şut çekelim. Ah, adam aldı. Bucaspor iyi oynuyor. O top direkte başladı. Bozkurt topla buluştu. Şöyle topun dibine girmemiz lazım. Tamam, tam yaptık. Çaprazlama oldu diyor. İlk yarı bitti. Enerjimizin yarısı gitti arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere. Şöyle Allah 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 yaptım. Hatta gol. Ah. Salak. Bozkurt içeride topla buluştu diyor. Bunu atarım ben. Gol bir bir. Golümüzü attık, ilk golümüz. Sürekli bize pas atıyorlar. O bir gerçek. Hatta atamadık. Aha, pas atabildik. Gol yedik yine. Pas gelsin. Yok penaltı. üç bir. Maç sonu üç bir. Gol attık ama. Fırsatlar beş, goller bir, asistler sıfır. altı nokta iki aldık arkadaşlar. Kötü bir şey değil. Hatta arkadaşlar bu bölümlük bunu size göstermiş gibi olayım ben. Diğer bölümde he, hilelisini oynayalım. Çünkü çok zorlanmak istemiyorum. Şeyi alalım burada. Şimdi göstereceğim size, açılsın ana ekranımız. Ana ekran gel. Bucaspor maçı Kaan Bozkurt için ortalama bir, bir açılış maçı. Antrenörü eğer bu performansın üstüne koymayı başarırsa Adana Demirspor taraftarları ona sığınacaktır diye konuştu. Konuşamıyorum. Çünkü oruçluyum, biraz şeyim yok. Şurada arkadaşlar sözleşme yeri var altta gördüğünüz üzere. Reklam geldi.
Time is the time is the overseer of all things. It sees men build their kingdoms.
Şunu izlemek zorundayız. Atlamayın.
It sees them become legendary.
Ee, ben de şunun sesini kısalım.
Will you build an empire that lasts forever?
Ben size o, o sponsor şey hakkını konuşacağım şimdi.
Game of War. Play for free now from the App Store.
Açılsa ekranımız. Böyle reklam gelmesi kötü oldu oyunun içinde. Videonun içinde. Oyun içinde gelsin bir şey olmaz da.
En sert şutlar topun ortasına vurarak çekilir. Üst kısmına vurursan şutun yerden gider diyor. İpucu verdi bize. Biliyorum zaten ben bu oyunu. Bilgisayarda da oynamıştım eskiden. Ben oynamayacağım şu an. Sözleşme arkadaşlar. Şurada ee, şey var hatta. Neredeydi o? Ee, şu sözleşme yenile. Ee, ben eskiden oynadığım için fazla bilmiyorum oyunu. Ee, o yüzden bana beni maruz görün arkadaşlar bu bölümlük. Fakat e, diğer bölümde hilelisini açayım ben bunun. Çünkü e, sizinle daha hızlı yükselmek istiyorum. Çünkü böyle on dakika on dakika bitmez. En az en az elli altmış bölümü yapmamız gerekiyor. Bu da zor yani. Sıkılırsınız zaten o kadar bölüm yapmak. Kötü. Geçelim. Geçtik. Gol atalım. Olmadı. Kötü kullandım. Falso verecektim de top top sür, sürüldüğü için ben topa dokunduğum an. O yüzden yanlış vurdum. bir sıfır yeniliyoruz. Heh, top. Bu sefer atarım. Ve gol. Gol atmak önemli değil arkadaşlar. Bazen de pas atmanız gerekiyor. Çünkü takım ile ilgili şeyleriniz kötüleşiyor o zaman. Ha, yine gol yedik. üç bir oldu ya. Salak bu takım, yemin ediyorum. Salak, yemin ediyorum, geri zekalı. Heh. Pas atmak da önemli. Takımla ilişkilerinizin artması için. Ahanda. Ahanda. Çok salakça kullandım. üç bir yenildik. Yine üç bir. Yine altı nokta iki. Ama taraftarlar kabul etmiyor artık. <sighs> Yine üç bir yenildik. Kötü gidiyoruz. altı iki oldu. İşte dört eksi dört averajımız oldu. Yanlış mıyım? Evet, doğruyum. on beşinciyiz. yedi tane paramız var. Ya yine mi reklam ya? Yine kısası. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Bu reklamlar olmazsa olmuyor zaten. Para kazanıyorlar sanki bunlardan. Yani zaten bu da böyle bir oyun. İzlemiş olun ben. Benim sayemde bunları da siz. Oyunun ismi neymiş? Game of War galiba bu. Bu da evet, o olması lazım.
Clash of Kings. Çıkalım. Sesimizi tekrardan açalım. Tamam. Bazı takım arkadaşların seni alışverişe davet ediyor. Gitmek ister misin diyor. Tamam gidelim. Ne alalım? Zaten bir şey alamıyoruz. Be yedi paramız var. Bir sadece dövme alabiliyoruz. Alalım onu da. Tamam. Evet. Tamam. Şöyle bir şey yapalım hatta sizlerle arkadaşlar. Alıştırma mı? Ben oyunu unutmuşum biraz ya. Hem sizlerle öğrenmiş gibi oluyor. Bu da iyi oluyor. Kötü olmuyor. Atabildiğin kadar gol at diyor. Ha, bunu da yapmış olalım şöyle. Herhalde yakında kaleci gelecek oyuna. Zorlaşacak. Aynen kaleci girdi. Muhtemelen altıda yedide filan gideceğim. Direkt. Kastı la. Heh. Canımız doldu tekrar. Böyle şey olması iyiymiş. İyi gidiyoruz. yedi. sekiz. dokuz. Böyle yavaş yavaş kaleci kötü olduğu için şöyle şöyle yapamadık. Aferin bize. Bu sefer yaptık. Çok kötü kullandık. Aslında goldü adam olmaz. Biliyorum ben kendimi. Şu rüzgara da bakmak lazım ama bir resti için çok fazla aldırmıyorum. Ah, gittik. Skor on dedim on. Yani on gol patron bak. Bir tane. Level iki. Bunları yap yap geliyorsunuz arkadaşlar. Ben hepsinde level yirmi yapmıştım bir kere. Bayağı yükselmiştim. Bana sıkıldım. Videomuz dakika olmuş. on iki dakika. Şunu yapıp bitireceğim ben. Şu güzel ya. Bunu seviyorum ben. Tamam. Videomuzu bitiriyorum arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Ben çok beğendim. Bu seriye güzel bir like gelmesini e, istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. E, o zaman görüşürüz. Man.